Burada, orada var. Öpüyorum sizi. Hayırlı işler. Nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı işler. Buradalar, mal sahibi burada. Nereye gidiyorsunuz? Ha. Hemen geçsin. Gel ben sürgün edilsinler hadi.
Çetin hocam bizi de al.
Kurban olurum.
C H P milletvekiliyim ben. Merhaba.
Tabii tabii.
Nasılsın abicim?
He, zaten ben de ben de he. Ben de onlara
Gel Gürsel abi böyle Gürsel abi.
Sana kurban olurum, size kurban olurum.
Nasılsın? Otur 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 otur. Öpüyorum seni.
C H P'liyim zaten. C H P'liyim.
Kesinlikle C H P'li. Başkanı olacak. Nasılsınız, iyi misiniz?
Ben o kızlardan
Öpüyorum. Abicim saygılar, nasılsınız? İyi misiniz? Hoş bulduk, sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar. Kolay gelsin.
Genel Sekreterimiz
Ablacığım iyi.
Gürsel Tekin, İstanbul Milletvekilimiz Sayın Barış Yarkadaş, Selami Yiğit.
Neler yapıyorsunuz? Çalışmanızdan kısa bir bilgi verir misiniz?
Kars'tasınız efendim, memleketinizde.
Ee, evet, baba ocağındayım. Tabii e, otuz beş yıl önce çıktık maalesef. Bu caddeleri çok da özlemişiz. İnsanlarımızın e, sıcak ilişkisi, ilgisi bizi çok memnun ediyor ama e, kentle ilgili e, söylenebilecek çok şeyler var. E, onu bugün söylemeyeyim. Gerçekten e, duygusal alanda beni de çok üzen e, bu yeni yapılaşma kentin, e, biliyorsunuz Kars şu anda seksen bir il içerisinde planlı yapılaşması olan tek şehirdir. Ama çok üzücü tablolarla karşılaştım onu.
Efendim durmadan anketler yapılıyor. C H P bir yukarı bir aşağı gösteriliyor.
O anketlerin hepsi asparagas. Anketlerin hepsi alt üst olacak. Seçmen öyle bir tokat vuracak ki sadece iktidar mensuplarına değil aynı zamanda anketçilere de önemli bir tokat geliyor. Biz anketçi gibiyiz. Efendim hayırlı işler olsun.
Aleykümselam abim ben.
Hayırlı işler, nasılsınız? Selami Yiğit milletvekili adayımız.
Öyle mi? O.
Abi hoş geldin. Merhaba kardeşim.
Kolay gelsin. Abi nasılsın, iyi misin?
Merhaba başkanım.
Aysel Boy, Selami Yiğit milletvekili adaylarımız.
İnşallah. Sağ ol kardeşim. Nasıl keyifli?
Vallahi iyidir sağ ol.
Merhaba abicim, hoş bulduk, sağ olasınız.
İyi duruyoruz vallahi bak.
İyi idare ediyoruz abi.
Kolay gelsin, hayırlı işler diliyoruz.
Öpüyorum sizi, hayırlı işler olsun. İnşallah abi. Birinci Efendim merhaba ablacığım, nasılsınız?
Peki.
Oo sen ne? Ne bilmez miyim aşk olsun bizim kardeşimize?
Başkanım, A K P il başkanından oy isteyeceğiz, buyurun.
Onun şeyini.
Elbette ya, ne demek A K P il başkanı, aşk olsun.
Kolay gelsin.
Başkanım nasılsınız, iyisiniz?
O istemeye yani.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Sayın Başkan'a da çok selamlarınızı söyleyin.
Hayırlı işler diliyoruz size.
Yani geldik çay kahve içecektik, ucuz kurtardı, yapacak bir şey yok. Sağ olsun.
Çok selamlar.
Selam söyle.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler diliyorum.
Hadi bakın hep beraber.
Sağ olun.
Bak benim bütün akrabalar başkan vallahi çalışıyorlar.
Eyvallah. Şimdi nereden gideceğiz başkanım?
Bir dakika abi. Hele dinle.
Geçelim biz de abi hızına. Merhaba abi, nasılsın? Baskına geldik.
Biraz satış yap, para kazan.
Öyle mi?
Biraz satış yap da.
Ee, buyurun seçin o zaman burada.
Ya Sayın Vekilim,
Efendim hayırlı işler.
Gel abi.
Barış bak arada bir şey götürme abi ona.
<laughs> Abi partiye para lazım gel.
Bu, bu siyasetçiler öyledir, arada da bir şey.
Gürsel Bey çok Abi biraz Gürsel Bey çok satır.
Ablacığım hayırdır bacım ya?
Hoş geldiniz hemşerim, canım benim.
Abi sağ ol, çok teşekkür ediyorum. Ablacığım nasılsınız?
Selam Bey hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
Bacım hayırdır bir hayır, hayırlı iş mi var?
Yo evlenmiş de.
Abi.
Ha evlendi.
Merhaba.
Kayınpederle kaynanasıyla gelmiş.
E anladım da herhalde bir hediye alacaksınız kızımıza. Ha tamam.
Hediye alacaklar.
Beş yaştan aşağı olmaz.
Başkanım.
Buradan ha böyle seçin işte, ben de şey yapayım.
Allah mutluluk.
Abim burası bizim dükkanımız.
Heh.
İş yer bizim iş yerimiz.
E işte işgal ettik, belli olmuyor mu?
Başkan, başkan siyaseti bırakıp bu işe başladı.
Hadi öpüyorum sizi, hayırlı günler olsun. Sağ olun, desteğinizi istiyoruz.
Ha, mesleği vallahi elden aldı.
Hoş geldin abi, geçmiş olsun.
Para da burada, bak para da burada hazır ha, görüyorsun.
Serkan çek şöyle.
Nasılsın?
Başkanım İsmail abiyi de izliyorlar zaten, tamam.
Aa bizim İsmail.
Ya paraları nerede?
Abi geçmiş olsun. Görüşürüz.
Kaç milyon dolar aldın?
Ya nereden alacağım?
Ne almışsın almışım farkındayım.
Ya vallahi ya işte torunum çalışır.
Evet. Ha.
Ha işte torun falan biraz yiyeceğim yiyeceği al.
Alo.
Ha o yardım ediyor. Ya milyon dolarlar alamadım diyorsun.
E, o yardım. Yok canım.
Ha.
Nerede? O nerede?
Öpüyorum anacığım seni.
Yani çok sağ olun. Allah işinizi rast gelsin. Çok sağ olun.
Keşke daha canlı bir Kars görseydik. Daha cıvıl cıvıl bir Kars görseydik ama işsizlik özellikle Kars'ın gündemini belirleyen bir hal almaya başlamış. Merhaba, nasılsınız? Merhaba. Kars'ı anlatıyoruz. Diyoruz ki işsizlik var.
Teşekkür ederim. Doğru.
Göç var.
Ne işsizliği var ya?
Hepsi var.
İftira atma, ne işsizliği var? Her şey gayet güzel. Sakın öyle siyasetçi gibi konuşmayın. Kars, Kars'ta işsizlik yok, sefalet yok.
Cıvıl cıvıl ha.
Her şey gayet güzel. Merhaba abicim. Merhaba. Sen devam et Barış.
Hemşerim merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
Ben Halk Gazetesi'nin sahibiyim.
Ha, merhaba Hıdır Keleş.
Oo abicim saygılar. Duayen gazeteci abimiz nasılsın, iyi misin?
Hıdır abi saygılar. Nasılsın abi? Ne var?
Kars'ın durumunu Hıdır abiye soracaksın.
Buyurun efendim, nasılsınız? Sağ olun, sağ olun.
Hıdır abi nasılsın? Sağ olasın. Ne var ne yok?
Hıdır abi saygılar.
Biliyorum Hıdır abi tanımam mı ya?
Merhaba. Bol şanslar olsun.
Sağ ol. Sağ ol abi, görüşürüz.
İnşallah hiçbir zaman.
Yerel problemler var, işsizlik sorunu var, Kars'ta bir barış problemi var. İnsanlar arasında etnik ayrımcılığın körüklendiği bir dönemde Kars'a
Şey,
Özverci merhaba.
barış ve e, istihdam gerekiyor. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kars adayının desteklenmesi gerekiyor. Kars'ın bütün problemlerini çözmek için buraya geldik. E, adayımızı destekliyoruz ve herkesin desteğini istiyoruz.
Sevgili hemşehrilerim,
Ne bakıyorsun o fotoğrafa?
Bu yakışıklıyı tanıyor musun abi?
Tanıyorum, bak hele
Hah. Hangisini? <laughs> Benziyor mu ona? Bir bak bakayım bana.
Beni dinle, yemin ederim Allah'ın huzurunda hiç kimseden paşam yoktur. Yemin ederim Allah'ın huzurunda biz bundanız.
Sağ ol anacığım, biliyorum ben.
İnandın mı?
Bir inanmaz mıyım sen? Sen ay, yemin etmene gerek yok tabii ki.
Yemin ederim nam, namusuma, şerefime.
Senin...
Ozan var, kuyumcu, Sefer var. Onlar Allah işlerini rast gelsin.
Evet anacığım.
Benim minnettarım Allah bana bakırlar.
Amin.
Ben şerefsizim, namussuz olaram ki ben bunlara vereceğim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben, benim ne çoluğum var, ne ço ne, beni dinle, benim ne çocuğum var, ne kimsem var, bir Allah'ım var.
Sağ olasın anacığım. Öpüyorum seni. Hadi sağ ol. E yeter, sağ ol.
Haydi.
Efendim neler gözlemlediniz Kars'ta, memleketinizde?
Evet, nasıl?
Neler gözlemlediniz?
Şimdi bir kere öncelikle şunu söyleyeyim. Gerçekten e, objektif olarak davranmak istiyorum kendi memleketimde olduğum için. Çok ciddi sorunlar var ama sorunların ötesinde ilk kez beni çok mutlu eden, gerek Ardahan'da gerek Kars'ta e, seçmenlerin tamamı bu gidişatın farkında, tercih konusunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin tercih edeceklerini çok net bir şekilde söyleyebilirim.
Seçim öncesi hala açılışlar, törenler yapılıyor, kıpılıyor.
on üç yıldır alışığız o işlere. Onları millet yemiyor, o boşluk. Hatta bir kısım yerlerde biliyorsunuz geçen yıl Eskişehir'de Yılmaz Hoca açıkladı. otuz beş tane proje, bir kısım projelerde belediyenin projelerini diye açılışa koymuşlar. Olabilir yani bu ülkede on yedi Aralık yirmi beş Aralık'ı yapanlar bu işleri yapması çok bir abes bir konu değildir yani.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Abicim saygılar, nasılsınız? İyi misiniz? Abicim nasılsınız? İyi misiniz? Merhaba. Merhaba abicim, nasılsınız? İyisiniz? Abicim saygılar, nasılsınız? İyi misiniz? Abi. Merhaba. Sağ ol, çok teşekkür ediyorum. Gayet sağ ol. Bu adamın bana, bu adam bana çok, çok, çok emeği var, çok. Çok. Çocukken bize çok bakmış. Öpüyorum, kendine çok iyi bak.